Evet, herkese e, merhabalar, herkese iyi günler dileyerek başlayayım. Şimdi gördüğünüz gibi bugün dışarıdayım. E, aslında bugün e, Çin'de iş günüymüş. İşte hanım işe gitti, çocuklar okula gitti. Ben de hadi dedim e, bir kafeye gideyim, ben de keyif yapayım. Keyif yaparken tabii bir taraftan da test e, yapayım. Te- neyin testi? İki şeyin testi. Bir, önümde gördüğünüz mikrofonun e, testi biliyorsunuz. Yeni mikrofonlar deniyorum, ses konusunu öğreniyorum vesaire. Bu yeni mikrofon da e, hafta sonu e, dostlarla, tanıdıklarla paylaşmıştım. D P A iki bin on yedi e, bir pencil, e, pencil shotgun mı denir? E, yani kaleme benziyor. E, directional bir mikrofon. E, dolayısıyla karşısında ne varsa onu alıyor. Bakalım deneyeceğiz. Tabii ses e, seviyem biraz düşük. Önce onu söyleyeyim. Çünkü dışarıda olduğum için e, ses kartım, yani yükseltici, ses yükselticisini e, kullanamıyorum şu anda. E, doğru dürüst kullanamıyorum. Çünkü kullandığım şu an Scarlett var. E, Scarlett'te de çok fazla açamadım. Çünkü dışarı ortam e, çok fazla sesi açarsam e, şey yapabilir. Ses bozulabilir ya da başka sesler girebilir. Yani den- o yüzden deneyeceğim. O açıdan e, eğer kullandığınız ekipmanda ses yetersiz geliyorsa, sesi açmanıza rağmen duyamıyorsanız hiç e, uğraşmayın. E, bırakın. Dediğim gibi çok da bir şey yapmayacağım. Öyle laf olsun diye e, bugün bu yayını açtım. Ama duyabiliyorsanız, arzu ederseniz tabii dinlemeye devam edebilirsiniz. E, bir de tabii ki şöyle, e, şimdi StreamYard kullanıyorum biliyorsunuz e, yayınlar için. StreamYard'da bir online yazılım aslında. Ben bu kaydı e, bulut sistemine alıyor, sonra YouTube'a gönderiyor. Onun da bir testi bu. Yani muhtemelen şu an bulunduğum kafede elli kişi internete bağlanıyor. Herkes bir şeyler izliyor, dinliyor. Ve o açıdan e, nasıl olacak bilmiyorum. Yani düşük internet hızıyla bağlantı oluyor mu, olmuyor mu, ses kurtarıyor mu? İşte bunları deneyeceğim. Altına siz de e, düşüncelerinizi bırakırsınız. Muhtemelen ses yetersiz diyeceksiniz. E, yani yetersiz dediğim gibi eğer, ama şöyle yetersiz. E, muhtemelen e, kullandığınız aygıtın ses kartı iyiyse sesi arttırarak çok temiz bir ses elde edebileceksiniz. Ama değilse hiç zorlamayın diye tekrar söyleyeyim. Başka şimdi işte Çin'de bir Mayıs tatilinde çok uzun tatil yapacaklar. Çok uzun tatil yapacakları için e, önceden çalışıyorlar. O yüzden pazar günü çalışıyorlar. Sonra da öbür, öbür hafta geldiğinde de çalışmayacaklar. Dolayısıyla bu sistem gayet bence iyi, bana sorarsanız iyi bir sistem. Çinliler çok tatil yapıyorlar. Uzun tatiller yapıyorlar.
Hükümet de aslında uzun tatilleri desteklemeye çalışıyor. Çünkü iç turizm, iç tüketim destekleniyor. İnsanlar e, çıksınlar, gezsinler, seyahat etsinler ve harcasınlar isteniyor. O yüzden tatilleri blok halde koymak e, gereği duyuyorlar. Bir de tabii Çin çok büyük bir ülke. Avrupa kıtasından büyük diye düşünmek lazım. Ya da Avrupa bir kıta gibi düşünmek lazım. Mesafeler çok uzak. İnsanların bir yerlere gidip gelmesi çok zor. Zaman zaman zor olabiliyor. O, o açıdan blok tatiller bunun içinde var ama yani blok tatilleri pek çok ülke yapıyor fakat Çin'in yaptığı iyi şeylerden bir tanesi öncesinde de bir, bir iş günü uzatıyor. Bir hafta sonunda bir, bir günü fazladan çalışıyor. Öncesinde ya da sonrasında. Yani resmi tatil eğer iki gün uzadıysa, blok hale geldiyse bir öncesinde bir sonrasında insanlar e, cum- cumartesi ya da pazar günleri de çalışıyor. Bu bence iyi bir sistem. Yıl bakımından baktığınız zaman e, şey kaybı olmuyor. İş günü kaybı olmuyor. Her neyse, e, ne yapıyordum, ne anlatacaktım ben? Aslında bu hafta biliyorsunuz bir Çin e, serisi çekmek istiyordum. Çin serisine başlamak istiyordum. Geçmişten bugüne Çin diye ama kuru bir tarih anlatılısı olmasın diye. O açıdan e, şimdi böyle neler anlatacağım diye düşünüyordum. Bir taraftan da sesli düşüneyim. Şimdi nereden başlanır muhtemelen bu bir, yani bu serinin ön tanıtımı gibi mi olsun? Yoksa beyin fırtınası gibi mi? Yani ne anlatırım böyle sesli düşüneyim. Şimdi bir defa bu, bu Çin'in bugününü anlamak için hep böyle biliyorsunuz bir kafamızda bir Çin kavramı var. Bu Çin çok uzun, yani Çin deyince aklımıza gelen ilk şeylerden bir tanesi çok uzun. Aslında beş bin yıllık, yani Çinlilerin deyişiyle beş bin yıllık ama tabii bu aslında esasa girdiğiniz zaman yani kesintisiz beş bin yıl değil. Evet, medeniyet kendisini beş bin yıl boyunca e, devam ettiriyor ama tabii devletler olarak baktığımızda vesaire tabii öyle bir kesintisiz bir beş bin yıl tartışılır. Ama tabii ben Çin'e, yani yazı çok önemli. Çinliler dille kendilerini devam ettiriyorlar ama dil değil derken de yazılı dil, onu yazılı dili diye düşünmek lazım. Çünkü insanlar bugün bile farklı farklı yerlerde farklı farklı şiveleri var ve o farklı farklı şivelerle birbirlerini çok anlamıyorlar. Ama yazı dili her yerde aynı genel olarak. Dolayısıyla yazı dili çok önemli. Yazı dilinde şöyle ben size şey yapayım. Ee, tabii tarihe biraz merakım var. Eskiden tabii çoluk çocuğa karışmadan daha fazla gezip tozabiliyordum. Müzelere gidiyordum. Dolayısıyla e, Çin medeniyetinin beşiklerinden bir tanesi Henan ve Henan'ın komşusu işte e, e, Xi'an'ın bulunduğu bölge, Xi'an bölgesi diyeyim. İpek Yolu'nun da başlangıcı diyeyim. E, Xi'an'da bir tarih müzesine gitmiştim. Orada ben bir, çok böyle herhalde binlerce yıllık, şimdi atmayayım kafadan Yüzlerce değil ama binlerce yıllık bir taş. Taşın üzerinde de Çince karakterler var. Ee, ben ilk Çince de öğrenmeye başlamıştım o dönem. Ee, dolayısıyla birdenbire çok, çok basit pik-, piktografik yani resimsel karakterler. Mesela insan karakteri, ateş karakteri, su karakteri falan. Ya o, o karakterleri görünce düşünün yani karşınızda bir taş var. Ee, işte atıyorum ben diyeyim iki bin, siz diyeyim üç bin yıl önce o taşa birisi bir şey yazmış. Ee, ve onun ne yazdığını ben işte okuyabiliyorum. Yani bu işte belki Çin'de yazının hikayesi diyeceğim. Hakikaten yazı ülkeyi tutan, tarihiyle, geçmişiyle, e, sürekli onu, e, devam ettiren bir şey. Dolayısıyla yazı çok önemli Çin'de. Onun dışında tabii Çin'de, e, yani Çin'in bu kadar devam etmesini, Çin İmparatorluğu'nun ya da Çin devletlerinin bu kadar kesintisiz bir, ya daha doğrusu bir Çin uygarlığının ya da, e, medeniyetinin sürekli kılan, bu kadar eski kılan şeylerden bir tanesi de tabii ki ne demek lazım? Bir tarım toplumu, yerleşik toplum. Yani, e, yani orada da Çin Seddi, yani bugünle sürekli bağlantı kurarak anlatmak isterim. Bu arada masa sallanıyor. Masaya da, e, sesler, masadan sesler geliyor olabilir. Bu açıdan onlara da çok aldanmayın. Olacak bu kadar. Bugün bir test yayını. Onun, e, dışında tabii, e, şöyle şeyler var. Ne, ne anlatıyordum ben? Etrafta tabii insanlar geliyor geçiyor. Ben de insanlara bakıyorum. Kafamda dağılıyor vesaire. Onun dışında Çin Seddi üzerinden bir şey anlatacağım. O da şu. Şimdi Çin genel olarak yerleşik bir, yani köylü bir toplum, tarım toplumu. Ee, biz mesela öyle değiliz. Biz göçebe toplumuz. Yani bunun göçebe toplumla yerleşik toplumu hakikaten farklarını Çin'de çok görüyorsunuz. Çin'in de bugün çok önemli bir kısmı aslında göçebelikten, göçebe, e, toplumlardan geliyor. Dolayısıyla göçebe kültürle yerleşik kültürün farklarını burada, e, çok iyi görebiliyorsunuz. Çünkü birbirine karışıyor. Birbirine karışırken de bazı işte konturlar yaratıyor vesaire. O bakımdan hani, e, iki kültürün de çok fazla, e, avantajı var, dezavantajı var bana sorarsanız. E, yerleşik kültür kısmına gelirsek tabii yerleşik kültür, e, hayvan yetiştiriyor. Hayvan yetiş-, yetiştirirken bizim gibi, e, kara kışa, otlaklara dayanıklı hayvanlar değil de besi hayvanları yetiştirebiliyor. Mesela domuz yetiştirebiliyor. Domuz biliyorsunuz çok çabuk yetişiyor, çok çabuk yürüyor, tavuk yetiştiriyor. Dolayısıyla, e, birim, e, et verimliliği çok fazla biliyorsunuz domuzda. Aynı şekilde sulu tarıma çok çabuk geçiyorlar. İşte pirinç yetiştiriyorlar. Yine tahıl, yani ülkenin güneyinde genellikle pirinç, kuzeyinde tahıllar var. Bizim gen-, tahıllar derken işte bizim daha çok bildiğimiz tahıllar var. Buğday vesaire var. Şimdi bunu nereden geldim? Ç-, e, köylü toplum bunu yetiştirdiği zaman, e, fazla veriyor. Fazla veriyor derken işte eski medeniyetlerde bilirsiniz sadece kendi kendini beslemiyor. Aynı zamanda bazı sınıfları da besleyebiliyor. Yani bürokrasi sınıfını besleyebiliyor. Aristokrasi, e, çalışmadan da yapabiliyor.
Onun dışında sanatçıları çıkartabiliyorlar. Dolayısıyla hani toplumun bir kesimi üretecek, onun yarattığı artık değer üzerinden de başka bazı sınıflar da olacak. Bu, bunu Çin yapabiliyor. Yani lafı nereye getireceğim? Aslında Çin çok eski bir bürokrasi. Çünkü bürokratlar yetiştirebiliyorlar. Bürokratlar yetiştirebildikleri için de bir kurumsallaştırabiliyorlar her şeyi. Tabii e, bürokrasi derken e, Çin'i aslında Çin yapan şeylerden bir tanesi de liyakatli bürokrasi. Vaktiyle imparatorluk yapanlardan bir tanesi. Neden? Çünkü bir sınavları var bunların. E, emperyal sınav, işte adını unuttum her neyse. İmparatorluk sınavı. Bu imparatorluk sınavı hakikaten inanılmaz zor bir sınav. Ee, insanlar burada mesela kompozisyonlar falan yazıyorlar ama kompozisyonlar mesela sekiz bölümden oluşuyor. Ee, giriş bölümünde şu kadar kelime kullanacaksınız. İşte ikinci bölümde şu kadar, üçüncü bölümde ikinci kısımda şu kadar, dördüncü kısımda bu kadar. İşte giriş, gelişme, sonuç diyoruz ya, bunlarda da işte giriş ve ondan sonra işte argüman, argüman, sonuç gibi böyle şeyleri var. Ama bunlar o kadar hem şeklen hem usulen o kadar katı kurallar ki insanlar e, bu sınavlara hazırlanırken yıllar boyunca hazırlanıyorlar. Hayatlarını okuyarak geçiriyorlar. Yazı denemeleriyle geçiriyorlar falan. Dolayısıyla bu sınavları geçenler, hani Amerika'da deriz ya best and brightest, yani best and brightest çocuklarını e, imparatorluk şeyi topluyor. Bu arada etraftan mesela şu an acayip acayip sesler geliyor. Bilmiyorum yayına yansıyor mu? Ee, bunu, bunu şundan sor, söylüyorum. Çünkü soruyorum. Mikrofon acaba nasıl yapıyor? Yani yandan mesela işçiler makine kullanıyor. Yandan sesleri alıyor mu, almıyor mu? Ee, onlara da bir bakmış oluruz. Masa sallanıyor mu bu arada? Masa sallantısını alıyor mu vesaire. Neyse, bürokrasi yaratıyor. Bürokrasi de bir şeyler demek, e, süreklilik demek. İmparatorlar değişiyor ama bürokrasi değişmiyor. Bürokrasi demek e, public works demek. Yani public works neler? Bürokratlar tabii e, hizmet yapıyorlar. Bu hizmetlerden, yani Çin'in yaptığı en büyük şeylerden bir tanesi işte e, su kanalları, yani sulama. Yani tarım olduğu için dolayısıyla tarım e, bürokrasiyi mümkün kılıyor. E, tarımsal artı mümkün kılıyor. Bu da sulamaya yatırım anlamına geliyor. Dolayısıyla e, Çin tarımsal açıdan fazla veriyor sürekli olarak. E, fazla verince e, artizanlar yaratabiliyor mesela. Yani sanatçılar yaratabiliyor. Zanaatkarlar yaratabiliyor. Vesaire vesaire. Şimdi bu işte tarım, e, zanaatkarlar, şunlar bunlar, işte nereye bağlayacağım lafı? Şeye bağlayacağım. Ya bu adamlar mesela ipek yetiştiriyorlar. Porselen e, yapabiliyorlar. Porselene sanat katıyorlar. Zanaatkarlık katıyorlar vesaire. E, ya işleri güçleri yok bu adamların işte ama işleri güçleri yok derken işte sanatçı sınıfı, zanaatkar sınıfın şeylerinden bir tanesi. E, bu adamlar bu yarattıkları fazlaları e, böyle şey yapıyorlar. E, no problem. <laughs> Yeah. E, Sağ olsunlar e, insanlar e, şeyler, e, nazikler. Acaba yan tarafta rahatsız eder miyiz sizi diye tereddüt ettiler de. Onlara e, şey yaptım. Sorun yok dedim. E, neyse işte Çin'de bürokrasi böyle. Yani e, dolayısıyla Çin bir tarım toplumu ama tarımsal fazla yaratıyor. Bürokrasi var, liyakatli bir bürokrasi var. Ondan sonra e, sulama kanalları medeniyetin devamını sağlıyor. Sulama işleri, altyapı daha doğrusu kanallar vesaire. Ya bunların hepsi çok önemli. İmparatorlar var tabii. İmparatorlar da kendi dokunuşlarını yapıyorlar. İyi ya da kötü. Çok iyi imparatorluklar, imparatorlar sırasında e, ülke ileri gidiyor ama genellikle işte bizde şehzadeler nasıl olursa şey olur. Yani bizde de, bu Çin'de de genel olarak işte imparatora yakın kim varsa onlar e, eğer iyilerse ülkeyi ileri götürüyorlar, devleti ileri götürüyorlar. Tabii buradan lafı şuna getireceğim. Şimdi liyakatli bürokrasi çok iyi ama tabii yüzyıllar geçiyor, bin yıllar geçiyor vesaire. Çin'de bu ezberci bürokrasi çok katı davranmaya başlıyor. Çok tutucu olmaya başlıyor. Yani inanılmaz muhafazakar olmaya başlıyor. Ee, tabii bunlar güya ahlaklı, e, güya ahlaklı derken bunların bir etik anlayışı var. Ee, dolayısıyla o etik anlayışlarını sürekli yansıtmaya çalışıyorlar. Biraz da biraz da tabii pazar sohbeti şey yapmayayım, uzatmayayım lafı. İnanılmaz e, katı bir zihniyet. E, o katı zihniyette tabii gurur ve kibir de olmaya başlıyor. Çin'i dünyanın merkezi görüyorlar falan. Tabii Çin'i dünyanın merkezi görüyorlar derken Çinliler kendilerini aslında orta dünya olarak görüyorlar. Yani dünyanın merkezi olarak görüyorlar. Çinliler imparatorları göğün oğlu, göklerin oğlu diye görüyorlar. Yani e, göklerin oğlu derken bunu bir tanrısallık katıyorlar. E, aslında kendi ülkeleri orta dünya ama Tianxia dedikleri bir şey var. Göğün altın, yani göğün altındaki ülke Çin. E, dolayısıyla Çin'in dünyası aslında Çin. Yani Çin'in dünyası Çin'den başka bir dünya değil. Şimdi bunları anlatıyorum. Niye? Çünkü e, bugünle çok bağlantıları var. Yani bugün de aslında bir Çin zihniyetinin arka tarafına baktığınızda e, hala göğün altında dünyada bir Çin var. E, yani genel olarak böyle düşünüyorlar. Hala orta dünya, yani Çin herkesten üstün anlayışı var. Tabii Çin herkesten üstün derken yine geçmişe gitmek lazım. Tabii e, bu bürokrasi birçok başarısı var ama tabii muhafazakarlaştıkça, e, sanayi devrimini yapamadıkça, ekonomik olarak imparatorluk e, zayıfladıkça ki bu Osmanlı tarihiyle aslında benzer gidiyor.
Hemen bir örnek vermek gerekirse mesela e, bin, bizim İstanbul'u fethettiğimiz dönemlerde, yüzyılda diyeyim, e, Zheng He var biliyorsunuz. Zheng He bütün dünyaya deniz seferleri yapıyor. İmparatorluk bütçesini kullanıyor. Çok büyük filolar yapıyor. Gittiği yerlerdeki misyonu e, e, Britanyalılar gibi böyle bir oranın kaynaklarını sömürmek ya da fethetmek değil ya da e, misyonerler gibi onları Hristiyanlaştırmak değil. Bayağı gidip e, işte e, Çin başka ülkelere Çin'in diplomatik ne diyelim hediyelerini götürmek, bağlantılar kurmak vesaire vesaire. Tabii çok pahalı bir iş yapıyor yani gemilerin inşası vesaire. Dolayısıyla Zheng He da e, Zheng He'nin mis, misyonları da e, bu tutucu bürokrasinin kurbanı oluyor. Yani onlar genellikle tabii çok e, burada şey anlatacağım. E, anlaşılır da kılmak için. İşte bizim niye bu kadar para masraf ediyoruz? Niye barbar dünyaya bu kadar hediye dağıtıyoruz? Bize ne iş, yararı var vesaire gibi bir kibirle, bir aşırı tutuculukla birlikte e, işte e, onları yani Zheng He'yi destekleyen imparatorun da tahttan inmesiyle birlikte saray e, bürokrasisi Zheng He'nin filosunu e, işte bağlıyor şeye. Zheng He'yi bertaraf ediyorlar ve Çin aslında bununla birlikte kendisini dünyaya kapatıyor. Böyle söyleyeyim. Dünyaya kapattığı için zamanla çok daha katı bir e, düşünce sistemine sahip oluyor. Bürokrasi çok daha muhafazakar oluyor vesaire. Öyle bakmak lazım gibi gibi. Tabii bu muhafazakarlık dünyadaki gelişmeleri e, ıskalıyor. E, sürekli olarak kendi içerisinde aynı kalan bir Çin var. Tabii e, aynı kalan bir Çin var derken tabii İngiltere'nin mesela yükselişini, imparatorlukların yükselişlerini kaçırıyorlar. E, İngiliz misyonu e, Çin'in güneyine da ya da Pekin'e geldiğinde bir, bir dünya imparatorluğu olduğunda, inanılmaz bir askeri güç olduğunda bile aslında bu bürokrasi ya da imparator bunlardan habersiz ya da bu gerçekleri kabul etmekte zorlanıyor. Hala İngiliz elçilerine bir tebaa gibi davranmaya çalışıyorlar. Bir e, ne denir? Bir bağlı devlet gibi e, bağlanmaya çalışıyorlar. Çin'in dünyanın en etik, e, en ulvi devleti olduğunu falan düşünüyorlar. E, ticarete açılın dediklerinde tabii e, İngilizlere e, çok ters ters cevaplar veriyorlar diyeyim. Bunların detaylarını böyle özel bir program yapayım. Yani bu serilerde anlatacağım ama bunlar giriş gibi olsun. E, bir pazar dinlemesi gibi olsun. Her neyse işte böyle. Yani sonra İngiltere, yani sonrası olayın hikayesini işte on sekiz dakika olmuş, çok da uzatmayayım. E, olayın sonrası şu. Yine e, Osmanlı Devleti'nin hasta adamı gibi. Yani biz aslında Avrupa'nın hasta adamıyız. E, Çin'de e, şeyin hasta, hasta adamı. Nasıl bizim durağanlaşma ve düşüş dönemimiz varsa aşağı yukarı aynı yıllara, aynı e, yüzyıllara şeyler geliyor. Mesela bizde Balta Limanı Anlaşması var. E, onlarda da işte buna benzer anlaşmalar var.
Tabii İngiliz orduları geliyor. İngiliz orduları e, gelirken Çin'i ticarete açıyor. E, Çin'i kısmen işgal ediyor. Tabii ne denir ona? Çin, e, İngiliz donanmasının gücü, toplarının gücü karşısında, ateş gücü karşısında, donanması karşısında Çinliler çaresiz kalıyorlar. Ee, çok acı yenilgiler alıyorlar. Acı yenilgiler sonrasında Hong Kong'u, Fujian'da pek çok kenti, Ningbo'yu, Zhejiang eyaletinde ilk olarak vermek zorunda kalıyorlar. Daha sonra tekrar e, İngilizler geliyor. Dolayısıyla bir o çok duyduğunuz aşağılanma yüzyılı başlıyor. Ee, sadece İngilizler değil tabii. Arkalarından Ruslar mı istersiniz, Amerikalılar mı istersiniz, Japonlar, Almanlar mı istersiniz? Hepsi geliyorlar. Geldikten sonra da tabii ki işgal ediyorlar. Herkes Çin'den bir şey kopartıyor. Dolayısıyla e, burada da mesela bizimle bağlantısı ne? Yine bugünlerle bağlantısı ne? Çin'de de tabii bize ne oluyor diye böyle bir şey var. Nasıl bizde Türkçülük akımları varsa, Osmanlıcılık, İslamcılık akımları varsa Çin'de de e, bizi ne kurtarır diye şeyler düşünmeye başladım. Ama Çinliler tabii bizden farklı olarak daha böyle radikal şeylere gidiyor. Yani çok işgale uğradıkları için e, bir yabancı düşmanlığı başladı. Bu arada benim alerjim tabii dışarıda oturduğum için yeniden başlamaya başladı. Tabii bu yayına girdiğim için şey takıyorum, maske takıyorum. Maskeyi çıkardım. E, on beş yirmi dakikada olunca da böyle oldu. Her neyse, e, Çin'de de mesela şeyler var. Bir Batılılara benzeyelim şeyi var. Ama Batılılar gibi silahlar yapalım anlayışı var. E, bu önemli. Yani biz de donanma inşa edelim, biz de silahı inşa edelim. O zaman Batılı gibi olabiliriz anlayışı var. Bazıları diyor ki e, bu Batılı, yani bir silah yapacağız ama Batı'yı Batı yapan kurumlar, bu silahları geliştiren kurumlar aslında bir e, o başka şeyler var. Yani Batı e, inovasyonu var diyorlar. Daha mantıklı, daha rasyonel düşünüyorlar. Okulları var diyorlar. Örgün eğitim var diyorlar. Üniversiteler var diyorlar. Kurumlar, e, iyi kötü bir işleyen hukuk sistemi var falan diyorlar. Biz o yüzden reform yapalım diyorlar. E, bir kesim yabancı düşmanı oluyor. Hayır biz e, herkesten üstünüz e, deyip böyle bu yabancılara işte mesela şey var. Bir isyan var biliyorsunuz. O isyanda baya baya insanlar şey, bak, batı, yani Batılıların topu tüfeği varsa bizim de dövüş sanatlarımız var diyor. İşte bazı ruhani güçlerle biz Batılıları yeneceğiz diyorlar. Yani bunlar şaka değil yani. Bunlar e, belki anlatırım bu serilerde. On milyonlarca kişi buna inanıyor yani, öyle söyleyeyim. E, sokaklarda yabancıları kesip biçiyorlar vesaire. Dolayısıyla bunları anlatıyorum. Neden? Çünkü e, aşağılanma yüzyılı Çin'de okullarda çok okutulan bir şey. İnsanların çok merak ettikleri bir şey. Dolayısıyla Çin'in bugünkü milli varlığını, e, düşünce sistemini, zihniyetini kurduğu şeylerden bir tanesi, üzerine kurduğu şeylerden bir tanesi mağdur olmak, ezilmek, aşağılanmış olmak. Yani bunu pek çok şeyde görüyorsunuz, göreceksiniz.
E, velhasıl yani işte Osmanlı ile de Türk devletleriyle de benzer bir yapısı var. Daha sonra Cumhuriyet denemeleri var. Yani yine aynı bizimle aynı devirlerde. Yani bizde nasıl Atatürk Cumhuriyeti denediyse, Mustafa Kemal denediyse burada da Sun Yat-sen deniyor ama burada olmuyor. Yani Sun Yat-sen'in şeyi başarısız oluyor. Neden başarısız oluyor? Çünkü artık iyice Japonlar
哦，旷 野是 用来玩 一个小游戏哦。
orasından burasından parça almak değil de Çin'i tamamen işgale yöneliyorlar. Ee, İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra e, komünistlerle e, milliyetçiler savaşa tutu-, tutuşuyor. E, tabii işte bugünkü Tayvan probleminin kaynağı vesaire vesaire, işte böyle bir çene çalmış olduk. Bunların hepsini böyle uzun uzun anlatmaya fırsatım olacak. Anlatacağım. E, dediğim gibi Çin çok fazla bilinmiyor. Ben de dilim döndüğünce anlatmış olayım. Öyle bakalım yani bu yayın tekrar söyleyelim dışarıda öylesine otururken kahve içerken laf olsun diye yapılmış bir yayın. Bu yayında e, StreamYard kullanılıyor. E, bu bir bulut yayılımı, yazılımı. Önce benim görüntülerim buluta gidiyor. Oradan YouTube'a geliyor. E, ses kartı herhangi bir amplifier yok ama ses kartından ses yükseltiyorum ama sesi çok yükseltemediğim için çok iyi duymadınız diye tahmin ediyorum. Tabii sesi muhtemelen net bir şekilde, temiz bir şekilde aldınız. Çünkü iyi bir mikrofon denemiş oluyorum. Önümde gördüğünüz mikrofon e, D P A iki bin on yedi. E, bu yayınlar benim için böyle bu ekipmanları denemek için de oluyor. E, mümkünse belki zaman zaman teknoloji programında çevireceğim burayı. Çünkü teknolojiye de meraklıyım biliyorsunuz. Öyle. Herkese iyi pazarlar dilerim. Tekrar buluşmak üzere. Bu yayınlar olduysa eğer belki bunların devamı gelir. Böyle bir kafede otururken e, laflamış da olurum.
直接盖过节目就是一掉脸。